Herkese merhabalar. Ee, bugün Futbol Sohbet ekibinin konuğu e, üni ultrAslan, Kastamonu üni ultrAslan tribün e, lideri e, İsmail Böce ile birlikteyiz. E, nasılsınız öncelikle?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun. E, ilk sorumuzla başlayalım. üni ultrAslan olarak bugüne kadar yaptığınız etkinlikler nelerdir? E, ve ileriye dönük projeleriniz var mı?
Şöyle biz ultrAslan'ın Kastamonu ailesi olarak hani sadece maç izleyelim, maça gidelim gibi değil. Biz Galatasaraylı olarak her şeyi yapıyoruz. Sadece bizim tek farkımız Galatasaraylı olmak. Böyle söyleyebilirim. Yani mesela biz Kızılay Haftası'nda kan bağışı da veriyoruz. Veyahut da tema ile gidip ağaç da dikiyoruz. Bir hafta önce mesela ultrAslan'ın Kalpleri Isıtıyor projesiyle deprem bölgesinde
Hı hı.
köy okullarına yardım ettik mesela. Köy okulu yapımında bulunduk. Hani tadilatında bulunduk. Oradaki çocukların kıyafet ihtiyaçlarını giderdik. Bu şekilde yani biz Alparslan abimizin bize gösterdiği yolda emin adımlarla ilerliyoruz. Her gün de biraz daha üstüne koyuyoruz inşallah.
Evet. Peki e, belirlediğiniz şu an ilerisi için dönük projeleriniz var mı?
Şöyle yakında bir artık bu dönem geçti. İkinci dönemin başıyla beraber Ankara'da bir amatör maçı çıkmayı planlıyoruz. Buradan hem yeni üyelerimiz de görsün istiyoruz. Ayrıyeten burada da bir köy okulunu yapmayı düşünüyoruz. Hani tadilatını yap, karşılamayı düşünüyoruz veya bir kütüphanesini yapabiliriz. Bu şekilde planlarımız, projelerimiz var.
Çok güzel. Umarım e, başarıya ulaşır. Peki Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bence Galatasaray çok iyi oynadı. Yani Avrupa Ligi'ne de dönse yani bize o gruptan Şampiyonlar Ligi'ne çıkabilme umudunu verdi. Bize bunu gösterdi. Yani oynayıp da üçüncü çıktı. Oynamayıp çıksaydı hani üzülürdük ama bize o şeyi gösterdikten sonra çıkması bizi mutlu etti açıkçası.
E, Avrupa Ligi'nde bir hedef olarak sizde ne var?
Ya bizim hedefimiz her zaman Avrupa'nın en tepesi.
Şampiyon.
Zaten Galatasaray'ın hedefi Türk olmayan takımları yenmek. Bizim amacımız da bu.
iki bin yılında alındı kupa. Belki bir daha tekrarı <laughs> İnşallah.
İnşallah bir daha. <laughs>
E, sezon başında yapılan transferler hakkındaki düşünceleriniz neler? Sizce beklentiyi karşıladı mı futbolcular?
Şöyle söyleyeyim. Yani açık konuşmak gerekirse plansız bir transfer dönemi geçirdik. Ama alınan oyunculara bireysel olarak baktığımızda da belki bir Angelino pek beklentiyi karşılayamamış olabilir. Geri kalanın ben beklentiyi karşıladığını düşünüyorum açıkçası. Bence transferlerimiz iyiydi ki takımın gidişatı da şu anda ligde lideriz.
Hakim Ziyech'in şu an çıkan konusu hakkında ne diyorsunuz?
Ya şöyle hani anlaşamamışlar, yapacak bir şey yok. Hani oynadı, bu formayı terleten kişiler hakkında bizim kötü düşünme şeyimiz yok.
Evet.
Takıma kötü bir enerji yansıtmadıktan, hani takıma bir kötülüğü dokunmadıktan sonra oynadı, formasını terletti.
Tabii.
Bu saatten sonra onun hakkında kötü bir şey demek bize yakışmaz.
Tabii.
E, yirmi dokuz Aralık tarihinde Suudi Arabistan'da oynanması planlanan Süper Kupa mücadelesi, e, öncesi ve sonrası yapılanlar hakkında sizin düşünceleriniz neler?
Evet. Evet. Şöyle söyleyeyim, bence takımlar çıkmayarak en doğrusunu yaptı. Bizim için asla Atatürk, bayrak konusu bunlar hani konusu dahi olacak konular değil, öyle söyleyeyim. Bence takımlar çıkmayarak en doğrusunu yaptı. Burada bütün hata bence T F F'nin. Yani ben burada T F F'yi istifaya davet ediyorum. Sürekli de bunları internetten de hani ulaşabileceğimiz mecralardan da T F F istifa falan şeklinde yazıyoruz. Yani bunlar tamamen bence saçmalık oldu. Şöyle Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye'de oynanması gereken bir maçtı. Yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılında oynanan bir maç bu.
Evet.
Böyle olması bizi üzdü. Ama takımların çıkmaması bence çok doğru bir karardı.
Peki, e, şimdi planlanırsa, daha henüz belli değil, e, hangi statta oynanmasını daha çok istiyorsunuz?
Bence yani buna bir gönderme olarak Samsun'da oynanabilir bu maç. Hem bize de yakın olur. Buradan daha rahat gideriz.
Samsun'a çıkan, evet. Doğru söylüyorsunuz. E, peki takımın oyun tarzı hakkında konuşacak olursak, e, doğru ve yanlış olduğunu düşündüğünüz çalışmalar var mı? E, ilk on bir seçimleri hakkında Okan Buruk'un düşünceleriniz neler?
Ben şöyle söyleyeyim. Hani burada tribün lideri benim ama şöyle baktığımız zaman biz burada sürekli toplu maç izleme etkinlikleri yapıyoruz. Beraber maça gidiyoruz, geliyoruz. Bana sorsanız bu sezon kaç tane maç izlediniz diye belki bir, belki iki, onların da böyle yarısından çoğunu izlememişimdir açıkçası.
Evet.
Hani ben bu işin bağırma kısmındayım daha çok, tribün kısmındayım.
Evet.
Hani bırakıyorum ki onları teknik direktörün görevi, oyuncunun görevi. Bunları onlar yapsın istiyorum açıkçası. Hani ben stada gittiğim zaman genellikle zaten sırtım dönük oluyor sahaya.
Evet.
Daha çok tribün kontrolünden dolayı.
Doğru. Biz de biliriz, evet.
O yüzden takımı pek açıkçası izlemedim. Ama ligde şampiyonsak, Avrupa'da güzel şeyler yaşadıysak demek ki bu takım iyi oynuyor diyebiliriz.
Okan Buruk'la devam diyorsunuz.
Devam tabii ki.
<laughs> Aynen. Ee, peki son olarak, e, Icardi geçen sene biliyorsunuz bayağı bir üst seviye bir performans gerçekleştirdi.
Evet.
E, sizce bu seneki, e, bu sezonki performansı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, bence Icardi gene iyi oynuyor. Ama sakat oynuyor şu anda Icardi. Maalesef yerine de koyabileceğimiz ikinci bir forvetimiz yok yani şu anda. Bakan var ama o da beklentiyi karşılayacak bir forvet değil. O yüzden dolayı yani Icardi'yi sakat oynatmak zorunda kalıyoruz. Yani sakat haliyle oynayıp bunları yapabiliyorsa bence iyi bir performans sergiliyordur.
Aslında, e, ben maçı izlerken çoğu maçları izliyorum.
Evet.
İzlerken aklımdan geçiyor. Bir kere de ilk on birde Bakambu mu başlasa, çünkü Bayern'e attığı gol var. E, bir tane oldu ama geç giriyor genelde oyuna.
Yani şöyle, şöyle söyleyeyim, hani o o kadar performans gösterebilir. Yani maksimum faydalanabilecek şekilde faydalanıyor zaten.
Fazlası yok.
Ki bir de artık hani Icardi geçen sezon kendini kanıtladığı için rakip takımlar da planını Icardi'ye göre yapıyor.
Evet.
Yani maçlara bakarsanız sürekli etrafında iki üç tane stoper oyuncusu duruyor.
Evet.
O hani o yüzden de bu sezon o kadar iyi performans gösteremiyor diyebiliriz.
Biraz daha şey, takım hocaları Icardi'nin taktiğini çözmüş gibi aslında geçen seneden.
Evet. Evet.
Peki, e, teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa ekleyebilirsiniz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, bu haftaki konuğumuz e, Kastamonu ultrAslan lideri İsmail Böcü'ydü. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere.